Avrupa ve Dünyadan Gelişmeler Avekon Haber Bülteni on beş Eylül iki bin yirmi beş. Emmy ödüllerine Gazze çıkışları damga vurdu. Televizyonun Oscar'ları olarak nitelendirilen Primetime Emmy ödüllerine bu yıl Filistin'e özgürlük sloganları damga vurdu. A B D'li oyuncu Megan Stalter törene üzerinde ateşkes yazan bir çantayla katıldı. Yahudi aktris Hannah Einbinder, soykırıma ortak olan kurumlara tepki gösteren hareketin bir parçası olmaktan mutlu olduğunu vurguladı. Oscar ödüllü Javier Bardem ise soykırımı destekleyen veya meşrulaştıran herhangi bir filmde ya da televizyon şirketinde çalışmayacağını belirterek İsrail'e ticari ve diplomatik yaptırımlar uygulanması çağrısında bulundu. Hükümet düştü, sırada Macron var. Fransa'da meclisten güven oyu alamayan hükümetin düşmesiyle başlayan gösterilerin on sekiz Eylül'de ülke genelinde düzenlenecek yeni eylem dalgasıyla devam etmesi bekleniyor. Solun kitlesel seferberliklerinin Fransız hükümetini devirdiği ancak sağın krizden faydalanmasını engellemek için bunların sürdürülmesi gerektiği vurgulanıyor. Eylemciler ve polis arasında yer yer arbedenin yaşandığı gösterilerde çoğunluğu başkent Paris'te olmak üzere altı yüz yetmiş beş kişi gözaltına alınmıştı. Faşist A F D oylarını üçe katladı. Almanya'nın en kalabalık eyaleti olan Kuzey Ren-Vestfalya'da yerel seçim yapıldı. Sonuçlar Şubat'ta yapılan erken genel seçimden sonraki ilk seçim olma özelliğini taşıyor ve ülkedeki siyasi durumun yansıtması açısından büyük önem taşıyor. Yaklaşık üç milyon Türk'ün üçte birinin yaşadığı eyalette faşist A F D oylarını üçe katladı. Dünkü seçimlerde katılım oranı yüzde elli altı nokta sekiz olurken iki bin yirmideki bu oran yüzde elli bir nokta dokuzdu. Ablukayı kıralım, Filistin'e özgürlük. Sosyalist Gençlik Örgütü Young Struggle, Gazze'deki ablukayı kırmak için yola çıkan küresel sumud filosuna destek amacıyla pek çok şehirde eylem yaptı. Hamburg'da meşalelerle yürüyen, Köln'de dayanışma komiteleri kuran, Berlin'de sokakları tutan gençler düzenledikleri eylemle yalnızca Filistin halkının sesini yükseltmekle kalmadı, aynı zamanda tüm dünya halklarına da açık bir çağrı yaptı. Ablukayı kıralım, Filistin'e özgürlük için birleşelim. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımızı takip edin.